Merhabalar. Bu örnekte e, Steering Wheel'deki Selection Manager mantığını kullanacağız. Selection Manager dediğimiz olay e, seçim menüsü, seçim e, yönlendirme aracı. Bunu e, kullanabilmek için önce bir yüzey seçiyorsunuz. Örneğin buradaki radius'u seçtim. Select butonunun altında Selection Manager Mode diye bir buton var. Bunun kısa yolu Shift artı Spacebar. Aktif etmek için kullanılır. Zaten üzerinde yazıyor. Shift artı Spacebar tuşu. İnaktif etmek için, yani komuttan çıkmak için, Selection Manager Mode'dan çıkmak için Spacebar'a e, tek olarak tıklıyorsunuz. Bu şekilde kullanacağım ben. Tuttum. Shift artı Spacebar'a tıkladığımda bakın kursörün yanında artı e, şeklinde bir ibare beliriyor. Bunu gördüğümde tıklıyorum seçtiğim yüzeyin üzerinde. Bana seçim filtreleri oluşturuyor. Neler var burada? Deselect deyip seçti, seçimi geri alabilirim. Clear Selection deyip seçimleri silebilirim. üç boyutlu kutu şeklinde seçim yapabilmek için üç D Box komut e, komutunu e, aktif edebilirim. Connect deyip bağlantılı parçayı seçebilirim. İçteki kısımları varsa içteki bağlantılı parçaları veya exterior dışındaki, seçtiğim yüzeyin dışındaki bağlandığı yüzeyleri birlikte seçebilirim. Related items, e, eğer bunun e, başka parçalara bir ilişkisi varsa onları yakalar. Yüzey ilişkileri, e, collinear ilişkisi gibi, eşitlik ilişkisi gibi. Sets deyip bazı özellikler ayarlayabiliriz. Recognize Features dediğimde bu unsurun ilişkili olduğu diğer unsurlarla birlikte veya eşit zaman aynı zamanda yapıldığı diğer unsurları da birlikte seçer. Rib boss e, çıkıntısını şuradakiler path mantığıyla olduğu için rib veya boss mantığıyla çalışır. Onları otomatikman seçersiniz. Cutout derseniz sadece kesilmiş yüzeyleri seçer gibi bir sürü seçenek var. Burada biz Equal Radius seçeneğini kullanacağız. Burada radiuslerin hepsini aynı anda ben değiştirmek istiyorum. Bakın, bütün hepsini seçtik. Spacebar'a tıklıyorum. Bu menüden çıktım. Gördüğünüz gibi hepsi seçilmiş halde. Radius'u bir buçuk milimetreden iki milimetreye çıkıyorum ve enter'lıyorum. Bir anda bütün her şeyi aynı anda seçip bütün radiusleri iki milimetre yaptım. Aynı anda verilen bütün radiusler iki milimetre oldu. Örneğin şu yüzeyi seçtim. Shift Spacebar dedim. Daha sonra bu yüzeyin üzerine tıkladıktan sonra üç D Box Selection dedim ve sadece şuradaki bölgeyi seçmek istiyorum.
Şöyle ve üçüncü boyutta bakın şu şekilde içine alacak şekilde bir kutu çiziyorum. Kutuyu çizdikten sonra gördüğünüz gibi seçimlerim aktif oldu. Space bar tuşuna tıklıyorum. Dümen aracım geldi. İstediğim işlemi yapabilirim artık. Örneğin uzatma yapacağım. Seçtiğim yüzeyi olduğu gibi uzattım. Bu şekilde seçimler yapabilirsiniz.